Kur'an-ı Kerim'de inanılmaz bir mucize ve aslında bir almanak veriyor size. Bir çeşit yüzyılların almanağını veriyor. Neden kimse çıkıp da bundan bahsetmiyor? Bakın şimdi şuraya bir rakam yazacağım. Kur'an-ı Kerim'le ilgili inanılmaz bir mucizeye şahit olacaksınız. 82-84. Bu sureler gök yarılması, gökyüzünün yarılmasına işaret ediyor. İnfitar ve inşikak. Şimdi buraya yazalım. Yani şimdi bunu daha ziyade kıyamet gibi yorumlarlar müfessirler. Ama bu önemli olan kelimedir. İnfitar ve inşikak bunlar atmosferle ilgili. Bakın yazdım. Atmosfer. Altına devam ediyorum. 86. Kur'an'daki sure isimlerini yazacağım ve az sonra inanılmaz bir mucizeye şahit olacaksınız. 86. sure Tarık. Tarık yıldızıdır. Taraka'dan gelir Arapça. Kapıyı çalmak diye yorumlarlar. Sabah yıldızı olarak yorumlayanlar vardır müfessir ama bir yıldıza işaret eder. Yıldız isimli bir sure. Şimdi bunun devamını getireceğim. Bakın devamında ne var? 90. surede, 90. sureye bakalım. 90. surenin ismi Beled. Beled suresi Kur'an-ı Kerim'de belde, yani peygamberimizin yaşadığı toprakları, Araplara, Arabistan'a, o bölgeye işaretler var. Bunlar Değil mi?
Emin diye.
Evet, Arif Bey de.
Evet. Emin belde.
Evet, Arif Bey isterseniz siz de buyurun buraya. Gelin. Birlikte siz de yıllardır Arif Bey bu alanda bir uzman isim, ilahiyatçı.
Estağfurullah.
Beled, belde, Araplarla ilgili olduğunu ben yorumladım. Şimdi daha devam edeceğim. İlk başta bunun ne olduğunu size anlatayım. 82. 84. Diyorum ki yüzyılların bitişinden önce Kur'an-ı Kerim bu son sureleri bazıları bana soruyor. İslam ne diyor? Kıyamet kopacak bir tarih veriyor. Ben kesinlikle böyle bir tarih vermiyorum. Hayatım boyunca da vermedim. Birileri çıkıp diyor ki işte efendim yine Ömer Çelakıl kıyametten bahsediyor. Ben öyle bir şeyden bahsetmiyorum. Hayatta bir tarih bile vermedim. Çağrıldığım programlara bile katılmıyorum ki bu konunun rahatsızım çünkü. İnsanların kıyamet korkusundan bunu sadece Allah bilir. O yüzden katılmıyorum. Hatta bilakis bunu yumuşatmaya çalışıyorum ama hep bana kalıyor bu tür işler. Nedense Türkiye'de. Devam edelim. 82-84 atmosfer. 19. 20. yüzyılda işaret edildiğine inanıyorum. 1982, Kur'an'da 19 rakamı geçer. Özel bir sayıdır.
Evet.
Şimdi bu numaraların hepsini başta 19 koyduğumuz zaman 100 yılın sonlarına işaret ettiğini öne sürüyorum. 1982-84 ozon tabakasının, atmosferin delindiği yıllar. Hatırlarsınız spreyler, şunlar bunlar zararlı diye, Değil mi?
evet.
O yıllarda ortaya çıktı. Şimdi bunları açacağım az sonra. Yine 1986 dedim ya, Kur'an-ı Kerim bir almanak gibi, bir takvim gibi size son sureleri numaralarıyla olayların, şunu yanlış yazmışız, olayların şu yıldız kelimesi gerçekleştiği yıllara işaret ediyor. 1986 1986 tarihine işaret ediyorum. 1986 yılında dünyanın beklediği yıldız geldi. Neydi bu yıldız? Halley yıldızı. Evet.
Kuyruklu yıldız. Evet.
Yine 1990. Bakın sona doğru geliyoruz. Sakın kimse korkmasın. Bu işin sonu nereye varacak? Kıyamet acaba Kur'an'da kaç sure var? Nerede? Ben böyle bir şey söylemiyorum. Sadece 100 yılların kronolojik olarak tarihlemesine işaretler var diyorum. Bu da bir yorumdur. Doğrusunu Allah bilir. Kesinlikle burada bir iddia yoktur. Kur'an-ı Kerim'de zaten bu %100 böyledir demek yanlış olur. Kur'an'a mal etmek yanlış olur. Bunların hepsi yorumdur. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Devam ediyorum. 90. sure Kur'an-ı Kerim'de Araplara, beldeye, Peygamberimizin yaşadığı bölgeye işaret ediyor. 1990'da Körfez Savaşı yaşandı. Bakın. Dünya için yine çok önemli bir tarihti ve Kur'an'daki bu sureye Araplara, Arabistan'a ve o bölgeye işaretler var. Devam edeceğim. 91. Şimdi bazıları dediğim gibi 2012 kaça tekabül ediyor Arif Bey? 112 gibi mi olabilir?
Evet.
12. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. 19. 19 dediğim gibi Kur'an'da sık sık geçen bir rakamdır. 1991, 91. sure düşündüğümüz zaman Şems, Güneş. Güneş suresi.
Sık sık Müddessir suresinde geçiyor da fakat Kur'an tamamına uygulanabilen bir rakamdır o manada.
Evet, evet o anlamda Güneş suresi 1991'de tam tutulma yaşandı ve tarihin en uzun güneş tutulmalarından birisi yaşandı.
Evet.
Bakın Kur'an-ı Kerim size sure numaralarıyla sanki gelecekte 20. yüzyılda yaşanacak olayların kronolojik olarak tarihlerini veriyor. Devam edeceğim, daha bitmedi bakın. Bu aralarda bazı sureler var, onların çözümleri. Bu çok basit, açık bir örnek. Mesela 97 yazalım. Kadir.
Evet.
99. Deprem, zilzal, zelzele yani.
Zilzal, evet. Bu açıkça oldu zaten bunlar.
Evet, bunu zaten şimdi şunu söyleyeyim. Bazıları diyecek ki 99'da, 1999'da tekrar söyleyeyim, sure numaralarının başında 19 olduğunu düşündüğünüz vakit 100 yılın, aslında bu belki de 2100'lü yıllara da işaret edecek. Sadece 2000'li yıllarda bitti diye düşünmeyin. Bizden 100 yıl sonra yaşayacak olan nesil belki tabi Allah'ın izniyle yine aynı şekilde buna benzer bir takım olaylar verilecek.
2 getirecek. 20 getirecek. 20 getirebilir baş numara yani.
Evet.
Ondan sonra söyle.
Yani bu sakın kimse yanlış anlamasın. Ben kıyamet kopacak diye iddia etmiyorum. Kıyameti Allah'tan başka kimse bilemez.
Bu kadar.
1999 zelzele, deprem. 99 yılında sadece Türkiye'de değil, dünyanın birçok bölgesinde istatistiksel olarak inanılmaz bir deprem artışı yaşandı. Arif Bey, biliyorsunuz biz de bu acıyı yaşadık.
Evet.
Ve dünyada Yunanistan'dan tutun oraya buraya kadar her yerde depremler yaşandı. Ve bir artış var raporlara göre. Depremlerde bir artış var. Şimdi az sonra Arif Bey'e soracağız.
Buz
Peygamberimiz deprem çoğalmasını kıyamet alameti olarak yorumlamış mıdır?
yorumluyor, evet.
Bunu soracağız. Kadir 1997.
Evet.
97 yılı Müslümanlar için Kadir Gecesi'nde bir olay yaşandı.
Biliyorsunuz Çin'de çok sayıda yüzlerce Müslüman Çin'de Gulca dediğimiz bir bölgede Gulca katliamı diye geçer. Halen Doğu Türkistan'da bir Kadir Gecesi'nde bu insanlar ayaklanma oldu ve yüzlerce insan hayatını kaybetti.
Evet.
Bu da özel bir Kadir Gecesi'ydi, önemliydi ve acı tabii bir olay yaşandı. Bu bir yorumdur tabii. Bu %100 doğrudur diyemeyiz.
Tabii. Dikkat çekiyor olabilir.
Ama dikkat çekiyor olabilir.
Bir sürü olaydan.
Şunu anlatmaya çalışıyorum.
Bu deprem suresinde ne de gelelim. Bu da hem 8 ayet, 8.
Evet, deprem suresi, zelzele. Evet.
Ayete işaret ediyor olabilir.
Ağustos olduğunu öne sürenler.
Ağustos'a.
8 ay işte.
Artı yevme idin tuhaddisu ahbaraha 17 harften oluşuyor. Dolayısıyla da 17 Ağustos'a dikkat çektiğini söyleyenler olmuştu.
Öne sürenler var.
Evet.
Evet, tabii bunlar yorumdur. Ben gerçi o kısmını o şekilde bilmiyorum. Yani o kısmını o şekilde yorumlamıyorum. Sadece 99 tüm dünyada depremler oldu. Sadece Türkiye'de değil, çok farklı depremler yaşandı.
Evet, çok oldu, doğru söylüyorsunuz.
İnanılmaz bir artış vardı. Ona işaret olabilir. Sürenin ismi de zaten deprem, Zelzele suresi.
Adı üstünde.
19, sürenin numarası 99. Kur'an'da 19 sayısı geçen bir sayıdır. Özel bir sayıdır. 1999 yılında deprem yaşandı. Devam edelim isterseniz. Bakalım başka. Şimdi aslında daha çok burada açıklanacak şey var. Ben hep şunu söyledim. Evet, içinde bulunduğumuz dönem önemli. Doğal afetler olabilir. Yıllardır zaten konuşuyoruz. Artışlar olabilir. Ama kıyameti sadece Allah bilir. Kimsenin korkmasına gerek yok. Kaldı ki kıyamet de kötü bir şey de değil. Aslında tabii yani zor bir gün ama öteki aleme geçeceğimiz gündür. Cennet cehenneme sonsuz yaşama kavuşacağımız gündür. İnsanın Rabbi ile Allah'la karşı karşıya bir anlamda o hesabı vereceği gündür.
Vuslat diyebiliriz, değil mi?
Buna şimdi devam edeceğiz az sonra. Arif Bey buyurun.